Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak diyarlarda Gülüş Krallığı varmış. Bu krallıktaki herkes, havada sürekli yankılanan kahkahalarla tam bir neşe içinde yaşarmış. Mutluluklarının sırrı mı ne? Sihirli gülme taşı. Bu taş, sarayın tam ortasında durur, ona bakan herkesi sonsuz bir neşeyle doldururmuş. Ama bir gece, felaket vurmuş. Krallığın en huysuz adamı, Bay Somurtkan, taşı çalmış. Sabah olmuş, krallık felakete uyanmış. Kimse gülemiyormuş, minicik bir tebessüm bile edemiyormuş. Kral, en cesur şövalyesi Fıkırcan'ı çağırmış. Fıkırcan, en komik hikayeleri anlatmasıyla ve en zor zamanlarda bile insanları güldürmesiyle ünlüymüş. Kral demiş ki, eğer gülme taşını geri getiremezsek, neşemiz sonsuza dek yok olacak. Fıkırcan hiç tereddüt etmeden atına atlamış ve Bay Somurtkan'ın yaşadığı Somurtkan Dağı'na doğru yola çıkmış. Günler geçmiş ve sonunda Fıkırcan mağaraya varmış. İçeriden bir ses gürlemiş. Kim o? Uzak dur. Gülme taşı benim ve geri vermeyeceğim. Fıkırcan kıkırdamış ve cevap vermiş. Bay Somurtkan, neden bu kadar ciddisiniz? Belki komik bir hikaye sizi neşelendirir. Bay Somurtkan homurdanmış. Şakaların işe yaramaz, ben asla gülmem. Ama Fıkırcan pes etmemiş. En komik hikayeleri anlatmaya, komik suratlar yapmaya ve garip sesler çıkarmaya başlamış. İlk başta Bay Somurtkan kaşlarını çatmış, sonra iyice çatmış. Ama kısa süre sonra ağzının kenarları yukarı doğru kıvrılmış. Fıkırcan devam etmiş ve sonunda Bay Somurtkan kahkahayı patlatmış. Öyle çok gülmüş ki gözlerinden yaşlar akmış. O anda sihirli gülme taşı parlak bir şekilde parlamaya başlamış. İnsanların içindeki mutlulukla besleniyormuş. Bay Somurtkan gülmenin ne kadar harika bir his olduğunu anlamış ve taşı Fıkırcan'a geri vermiş. Yumuşak bir sesle, "Ben sadece yalnızdım. Bu yüzden gülmeyi unutmuşum," diye itiraf etmiş. Fıkırcan omzuna bir el koymuş. "Öyleyse benimle Gülüş Krallığına gel. Her gün neşe var." Birlikte krallığa geri dönmüşler. Gülme taşı yerine konmuş ve herkes tekrar mutlu olmuş. Hatta Bay Somurtkan'a artık Bay Neşeli deniyormuş. O günden sonra kimse üzülmemiş. Çünkü herkes kahkahanın en güçlü sihir olduğunu biliyormuş. Ve masal burada biter.